Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Bugün sizinle beraber çok garip bir oyun oynuyoruz ve yeni bir seri arkadaşlar. Nameless Cat, Kayıp Kedi adlı bir oyun. Click to play yazıyor, yani tıkla ve oyna. Tıklayalım bakalım. Nasıl bir şeymiş? Aha. Kedi. Merhaba, beni görebiliyor musun? Çok iyi, neyse ki o böcek yığınına düşmedim. Suretimi temizleyin istiyorum. Bu biraz garip, konuşamıyor musun? Bu burada <clears throat> bir ilk. Yine de iyi yanından bakalım. Kendini bir tartışmasının ortasında bulmayacaksın. Şimdi biraz hareket edelim. Bu şey, aa, bu şey gibi, Red Ball dört gibi de değil. Bu ne? Mama mı? Hop. Aa, ha, öldüm sandım. Müjde, buradaki kılavuzu göre. Telepati yoluyla konuşabiliriz. Hadi deneyelim. Kafandaki sesi duyabiliyorum. Buradan nasıl çıkacağım? Kim olduğunu ve beni nasıl susturabileceğini düşünüyorum. Sahi ya, kendimi tanıtmayı unuttum. Selam, ben bu dünyanın yöneticisiyim. Hiç endişelenme, bu dünyadan çıkmak çok kolay. Bu dünyadaki tüm küçük beyaz küreleri toplamaktan sonra eve dönebiliriz. Yukarı doğru diyor. Arkadaşlar, çok garip bir oyundayız. Gerçekten. Ama beğendim hikayesini. Hikayesi gerçekten güzel olmuş. Ellerine sağlık oyunu kim yaptıysa. Bir saniye. Tamam. Evet, buradan devam ediyoruz. Beyaz küre toplamak. Bakalım, beyaz kürenin ne olduğunu mu soruyorsun? Bu kabindeki hazine şekli. Beyaz küreleri toplamak için onları değmelisin. Daha sonra seni bir sonraki alana ışınlayacak. Genelde sonraki beyaz küreye yakın bir yere götürür. Bu arada başkaları senin hazineni göremez. İşte bu yüzden bu bir kartopu mu yoksa hazine mi tam anlayamıyorum. Tabii aralarındaki farkı ayırt edemeyen bir salak değilsen. Aha, şaka yapıyorum, yakala.
Az önce gücümün bir kısmını seninle paylaştım. Tehlikeli yerlerden geçmene yardımcı olacaktır. Bir objenin üzerinde ok gördüğünde de etkileşime geçmek için özel tuşu kullan. Zamanın doldu. Şimdi de hayvanlarımı beslemeye eve gidiyorum. Hoşça kal. Çok iyiymiş. Aa arkadaşlar bunlara basarak alabiliyoruz. Çok güzel. İyiymiş. Bunu da aldım. Aha beyaz küre. Beni bir yere ışınladı. Karlı Vadi. Arkadaşlar ben o mamayı nasıl alacağım? Herhalde ha, şu kutuyu ittirelim. Kedi. Tamam. Evet oradan alınıyormuş. Bu mamayı alacağım ben. Beyaz küre orada da dur. Şu mamayı alacağım. He. Mama belki oyunda önemlidir diye alıyorum arkadaşlar. Hayatımda yemin ederim hiç oynamadım. Ama ben en çok şey oynamak istiyorum arkadaşlar. Ee, bir tane gerçekçi P C oyunu, kedi oyunu var da adını unuttum. Neyse. Neymiş burası? Kristal gibi bir şeymiş. Adını duymadım. Bu ne? Hayır, geri gittim. Olamaz. Tamam, onun gitmesini beklemek zorundaymışız. Kedinin ne marifetli çıktı ya. <clears throat> Zıplayarak. Burayla tanışmak güzeldi. Ben geliyorum. <laughs> Şaka yapıyorum. Merhaba kedicik. Ne kadar da minik potilerin var. Bu kanyonda geçmek imkansız. Bence hiç deneme. Ya boş verin arkadaşlar, okumaya üşendim. Ne? Yolla gelsin. Hayır. Ha, buradan geçmek imkansız. Ana, hayır. Hayatımda ilk defa öldüm. <gasps> Evet arkadaşlar, şimdi speedrun atacağız. Speedrun. Ama şunu almak istiyorum. Ha, şöyle be. Arkadaşlar kusura bakmayın, aslında geçeceğim de mamalar önemlidir belki, o yüzden alıyorum. Oyunu ben sevdim. Siz sevdiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Sevdiğinizden devam ederim. Geçtim. Ne oldu lan ahtapot, sana kapak olsun. Bu ne? Aa düğüm. Benimle dalga mı geçiyorsunuz? He, burada kutucuk var. Bu kutucuğu alacağım galiba. He, Red Ball dörtten çalmışlar hocam. Hoş. Oo, gidiyoruz. Nereye gittik? Tuzak. Ben, e, o zaman ben eski dünyaya gidebilirim. Tuzaksa niye beni tuzağa getiriyorsun? Beyaz küre. Hayır. Ha, bu bana vurunca etki etmez tabi. Ben nasıl yaşıyorum? Ay çok şirin bir kedi. Adım Nora. Sanki anlayabiliyorum. Şiddetli kar fırtınasını değil mi? Bu havada yola koymak zor. Her ne kadar bu kilise karların çoğu hazine mi? Hazine varmış arkadaşlar galiba. Yok. Lan. Ha, tamam. Hadi vur. Ha? Lan. <laughs> Bu kediler niye böyle ya? Çok basit. Eee sonra ne yapacağım? What the hell? Bunun bel olması gerekiyor. Aynen.
<gasps> Lan. Hayır öldüm, öleceğim, öleceğim. Ha, tamam. O mamayı alacağım arkadaşlar. Bizim en kritik yerimiz neresidir? Mamadır. Her zaman. O mamayı almadan hiçbir yere gitmiyorum. Git! Oradan ışınlanma düğmesi varmış. Pardon. Bir, iki, üç, dört. Yeah boy. Ha! Kedici ezmezsin ya sen. Tatlı bir şey. Aha, beyaz küre. Beyaz küreyi de aldık. Valla on dakikadır oynuyorum. Güzel oyun. Sardı baya. Biraz daha hikayeli olabilirdi diye düşündüm de. Ha, bunu buraya ittirirsem olmaz. Galiba bu testereleri çekmenin bir yolu var. Düştüm. Allah Allah. <clears throat> Oh. <gasps> Ha, buraya mı getireceğim ben şimdi? Nasıl getireceğim? Hiçbir fikrim yok. Dur bir de şuradan gidelim. Ama nasıl geçeceğim ki? Anlamadım. <laughs> Herhalde testereler işe yaramıyor ya şunda. Bakayım. Aa, yaramıyormuş. Niye bu bana söylenmedi acaba? Hop hop. Checkpoint beleş mi değil? Okey. Paralı da değil, reklam izlemek istemiyorum. Ah! Ben nereden bileyim oranın kırılacağını? Hayır. En azından hemen bunu almalıyım. Bye bye. Eh. No, no, no. Ay! Arkadaşlar ben <laughs> ölümsüz kedi falan mıyım diyecektim de.
Haydi birlikte sözsüz köstebek oynayalım.
Hadi sessiz köşte oynayın.
Herkes aynı kelimeye sahip ama köstebeğin kelimesi bizimkinden farklı.
Bu oyun çok
Nino, nino, nino. Bizim kanalda kesik bir yer olur ama o kadar olmaz. Ben niye panik yaptım? Tamam, ölünce tekrar başlıyoruz. Allah Allah. Nino.
Merhaba. Tekrar videomu o kadar, o kadar tehlikeli değil. Basitçe üzerinden o, o, emin ol elindeki purple. Ha. Ha ha teşekkür ederim mal ahtapot ya. Bunlar kırılıyormuş, hem de bir saliseyle kırılıyor. Aklıma bir şey geldi de neyse sonra yaparım. Aha beyaz kere abi zıplamadan alınmıyor mu? Alınmıyormuş. Ölümcül bıçaklar. Zıpla kedi. Ah! Tamam. Onu almam lazım. Ama nasıl alacağım? Ah! Hmm. Hmm. Ya kaçırdım. Işınlan. Kaç. Arkadaşlar. Edi ve Büdü. Evet. Burası açıldı ama orada bir yer daha vardı. Bak gözümden kaçmadı. Oraya gideceğim. Ben kedi olarak her yere gitmek istiyorum. Aha Goril Faruk. Goril Faruk. Goril Faruk cevap vermiyor. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar denemeyiniz. Allah'ım sen bana sabır ver. Ben abi ben atlıyorum ama beni yukarı çıkartıyor ya.
Aha. Nora. Kırmızı kanavara dikkat et. İleri gidiyorlar. Ve kaçak kişiye saldırıyorlar. Efsaneye göre çok uzun zaman önce onlar da tıpkı bizim gibi hayvandı. Ama yaşama umutlarını kaybettiler. Ve nihayetinde şu anki hallerine dönüştüler. Bazıları da hazineyi bulan onlar olduğunu söylüyor. Gerçeğin ne olduğunu fark etmez. Hiçbir şey ilerlememe engel olamaz. Hareketli platform. Evet. Hareketli platform mu? Oo. Yeni anam biri ateş ediyor hocam. Aa! Rise of Kingdoms'ta beş milyon gücüm var. Sen bana nasıl ateş edersin? <laughs> Rise of Kingdoms'ta beş milyon gücüm var. Ya ben burada bırakıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gerçek.